Hayattan çıkardığım bir ders var. Bu toprak sahipsiz. Türk milleti sahipsiz. Muhalefet sahipsiz. Bu adamlara inanmıyorum. Cumhuriyet Gazetesi'nin, Halk TV'nin, Sözcü Gazetesi'nin oluşturduğu muhalefete inanmıyorum. Bir kuruşuna dikkat edecek. Bir kuruş haksızlık için vicdanı yaralanmış, kanamış insanlara, arkadaşlara yepyeni bir ahlaka ihtiyacımız var. Bir ahlak inşa etmeden bir siyasi davayı kuramazsın. Bir ahlak inşa etmeden muhalefeti inşa edemezsin. İşte yalan yanlış FETÖ'cü adam gelmiş Erkan Karaaslan soymuş, CHP'lilerle ortak olup soymuşlar. FETÖ'cü ve CHP'nin danışmanı. Bu adamlarla muhalefet olmaz. Buna susanlar da olmaz. İşte Murat Haznedarları, işte İlgezinleri hepsi ortada. Olmaz. Biz burada konuşurken bir şeyin altını çizdik. Kaynak suları gibi pırıl pırıl. Gerçekten kaynak suları gibi pırıl pırıl yolumuza gidebilmemiz için o bir kuruşun hakkını sormamız lazım.